Az önce içimizi yakan haberle devam edeceğiz, haberin detaylarıyla.
Ya evet ya.
Türk sinemasının unutulmaz ismi Cüneyt Arkın seksen beş yaşında hayatını kaybetti.
Çocukluğum gitti. Allah rahmet eylesin.
Haberin detaylarını izliyoruz.
Türk sinemasının yeri asla doldurulamayacak ismi Cüneyt Arkın dün gece acil bir şekilde hastaneye kaldırıldı.
Sağlık durumunuz nasıl peki?
İdare ediyorum. İdare ediyorum.
seksen dört yaşındaki usta oyuncu kaldırıldığı hastanede hayata gözlerini mi yumdu?
Çekemiyorum artık, yoruluyorum.
Ölüm kalım savaşı veren Cüneyt Arkın hakkında hastane yetkilileri ne açıklama yaptı? Beyaz Magazin'in ulaştığı bilgiler şimdi ekranlarınıza geliyor. Cüneyt Arkın, gerçek ismiyle Fahrettin Cürekli Batır. Sayısız film, sayısız ödül ve toplumsal konulara olan duyarlılığıyla Türk milletinin kalbine adını yıllar içinde altın harflerle kazıdı. Dünyayı Kurtaran Adam, Köroğlu, Battal Gazi Destanı, Kara Murat ve daha nicesi. Kült filmleriyle akıllara kazınan Arkın uzun bir süredir sağlık sorunlarıyla da gündeme geliyordu. Hatta zaman zaman sosyal medya üzerinde hakkında asılsız haberler ortaya atıldı. Cüneyt Arkın öldü denilerek onlarca kez ünlü sanatçı yaşarken toprağa gömüldü. Her seferinde hoşgörülü bir şekilde bu haberleri yalanladı Arkın. Ancak bu sefer gelen bir haber hayranlarını yasa boğacak. Beyaz Magazin'in ulaştığı bilgilere göre Cüneyt Arkın dün gece hastaneye kaldırıldı. Gece rahatsızlanan seksen dört yaşındaki Arkın ulaştığımız bilgilere göre hastane yolunda can verdi. Sanatçı hayata daha fazla tutunamadı ve aramızdan ayrıldı. Ardından bizlere yüzlerce kült film bıraktı. Filmlerinin yanı sıra karakteri ve duruşuyla da Türk gençliğine örnek oldu. Cüneyt Arkın'a Allah'tan rahmet, yakınlarına başsağlığı ve sabır diliyoruz.
Çekemiyorum artık, yoruluyorum.
Asla yeri doldurulamayacak bir isim işte.
Evet, evet.
Kaç nesil büyüdü değil mi? Kaç nesil Cüneyt Arkın filmleriyle büyüdü.
Kaç nesil? Şimdi e, Cüneyt Arkın'ın e, geçmişte biliyorsun hep aksiyon filmleri e, çekiyordu.
Evet.
O aksiyon filmlerinden ötürü bildiğim kadarıyla kemikleriyle ilgili de rahatsızlıkları vardı. Yani zamanında işte bu hareketlerinden ötürü bayağı evet, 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 evet nadir oran, yani ilklerden biri diyebiliriz.
Ve dublör kullanmadan en zor sahneleri oynayan nadir oyunculardan biri.
E, o yüzden de bayağı e, yaşlılığında işte o gençken e, yapmış olduğu bu hareketlerden ötürü inanılmaz derecede ağrıları vardı. Kemik rahatsızlığı vardı. Ya vallahi işte ne diyelim, ölümlü dünya.
Hastaneye giderken hastane yolunda can verdiği
Al- alkolü
Ay işte.
bilgisi elimize ulaştı.
yıllarca alkol kullandı gençliği boyunca. Alkol sağlığa zararlıdır. Uzun yıllar kullandı. kırklı yaşlarına kadar, e, ellili yaşlarına kadar kullandı. E, T G R T ile anlaştığı zaman, T G R T'de program yaptığı zaman yapımcımız Bilal Özbilge çok iyi hatırlar. E, O kötü alışkanlığını bırakmaya karar verdi ve bunu başardı. E, o alışkanlık ona o kadar çok zarar veriyordu ki zaman zaman burada arkadaşlarımla konuşuyorum. Bazı isimleri gündeme getiriyoruz. O kötü alışkanlığın mahvettiği isimler. Bazılarını öyle bir çarpıyor ki Cüneyt Arkın da öyle çarpıyordu. Bir örnek vermiştim. Dün tesadüfen konuşmuştuk. Kılıç, kılıçla duvardan Malkoçoğlu kılıcını alıp karısı Betül e, Hanım'ı Levent e, sokaklarında kovalayacak kadar e, kendinden geçiyordu. Bıraktı bunu, bunu bıraktı ve bütün Türkiye'yi üniversite üniversite dolaşarak gençlere bunun kötü bir şey olduğunu anlattı. Konferanslar verdi. Pek çok genci bu sayede kurtardığına inanıyorum Cüneyt Arkın'ın o kötü alışkanlığa bulaşmaktan. Ancak o ona öyle bir zarar verdi ki ciğerlerine, yıllarca K O A hastası olarak bunu çekti. Ve bunlar dört sene evvel hatırlarsınız Silivri'de yazlığından e, acil olarak oradaki bir hastaneye kaldırıldı. Kaybettik diye düşünüyordu yakınları artık Cüneyt Arkın'ı, yoğun bakımda gitti gidecek diye. Hani öyle bir çizgi vardır ya, ya gidersin ya kalırsın yoğun bakımda. Allah e, acıdı e, sevenlerine ve kaldı Cüneyt Arkın, hayata döndü. Dört sene daha, dört sene daha bizlerle birlikte oldu. Ama oğlu söylüyordu, Murat söylüyordu, evde oksijen tüpü var. E, babamı sürekli olarak evde bu şekilde takviye ediyoruz diye. Ve özellikle sıcak havalarda yazın e, kötüleşiyor diye söylüyordu. E, budur ya da bir başka yaşlılığa bağlı bir başka nedendir ama Cüneyt Arkın'ı maalesef kaybettik. Gece saatlerinde ekibimiz haberi aldı. Mustafa e, Cengaver e, kardeşimiz, muhabir arkadaşımız, ilk öğrenen e, gazeteci, gazeteci muhabirdir kendisi medyamızda ve arkadaşlarımızla yapımcı Bilal Özbilgi ile temasa geçti. Bilal Özbilgi olayı doğrulatana kadar herkesten gizledi.
Haberi, evet.
Ee, bir bizler biliyorduk ve doğrulattıktan sonra da sizlere anlattık. Programımız daha erken saatte başlasaydı daha erken duyuracaktık. Çünkü ilk haberi alanlardandık.
İlk haberli alan, evet.
Ee, ben Cüneyt Arkın'la ilgili vasiyetini de açıklamıştı bana. Onu da söylemek istiyorum ama e, sizlerin söyleyeceği bir şey varsa sizlere müsaade edeyim. Sonra ben konuşayım.
Yani ben şu an tabii ki eşi Betül Hanım'ı düşünüyorum. Çünkü çok düşkündü Cüneyt Bey'e.
Evet.
E, ne haldedir kim bilir. Yani ilk aklıma gelenlerden birisi Betül Hanım olmuştu. Çünkü yıllardır bebeği gibi, çocuğu gibi birbirlerine o kadar güzel bir sevgiyle bağlılardı ki hepimize ilham kaynağıydılar. Onların o sevgisi ve birbirlerine olan düşkünlüğü. İşte söylediğim gibi ya, ölümlü dünya. E, maalesef sırasıyla hepimiz bir gün e, gerçek mekanımıza, gerçek yerimize gideceğiz. E, söylemek istediğim şey, çok değerli bir isimdi Cüneyt Arkın. Türkiye için çok önemli bir değerdi.
E, ve şu son zamanlarda da çok önemli değerlerimizi yavaş yavaş kaybediyoruz.
Evet, maalesef.
Bu da e, bizim e, kalbimizi, yüreğimizi sızlatıyor. E, gönlümüzde taht kurmuş bir isim. E, tüm sevenlerine buradan e, başsağlığı diliyorum. Önce eşi, ailesi ve çocukları olmak üzere.
Allah rahmet eylesin.
Ve e, tüm sevdiklerine de Allah rahmet, e, Allah'tan rahmet diliyorum kendisi için. E, dua edelim bugün bol bol ruhuna. Başka yapabilecek bir şey yok.
Evet.
E, mekanı cennet olsun diyorum.
Bir detay var. Ee, Bilal Hocam, onu paylaşmak istiyorum özellikle. İki evlilik yapmış Cüneyt Arkın ve e, birkaç gün önce de ilk evliliğinden bir kızı olduğu ortaya çıkıyor.
Ha ya evet.
Yok yok, birkaç gün önce değil arkadaşlar.
Ne zaman?
Bu yıllardır bilinen bir şey.
Hı hı.
Yıllardır biliyorduk.
Ben bilmiyordum.
Ama biz Cüneyt Arkın'ın e, Betül Hanım'la olan evliliğini
Birkaç gün önce değil, birkaç gün önce bir kere daha yayınlandı.
Evet, evet.
biliyoruz ve iki tane e, oğlu olduğunu biliyoruz.
Oğlu olduğunu biliyordum.
Evet.
Hatta bir tanesi de yine e, babası gibi e, oyunculuk da yapıyor.
Evet. Oyuncu, evet, evet.
E, ama ilk evliliğinden olan kızı hiç ortada yoktu.
E, Cüneyt Arkın tıp, çok fakir bir ailenin çocuğuydu.
Bilmiyorduk.
Cüneyt Arkın'ın Cüneyt Arkın'ın hiç oyuncağı olmadı.
Güler Hanım, Güler Morcan'dan.
Bunu bana kendisi söyledi. Hiç oyuncağım olmadı Bilal dedi. Topraktan oyuncaklar yapardım Eskişehir'de, köyde dedi. Ee, bazı günler aç yatardık dedi. Ki Cüneyt Arkın babası rahmetli Hacı Yakup Yürekli Batur Kurtuluş Savaşı'na katılmış, düşmanla mücadele etmiş bir insandır. Ee, Halise Hanım annesi, Allah rahmet eylesin onlara. Üç kardeştir Cüneyt Arkınlar ve fakir bir, yoksul bir aileydi. Ee, herkes misketle oynardı şehirde. Şehre gittiğimiz zaman görürdük çocukları. Ben köyde çamurdan misket yapar oynardım e, diyordu Cüneyt Arkın. E, yoksulluk çekti. Tıp fakültesini kazandı. Çok idealist bir çocuk, genç. Tıp fakültesini kazandı ve orada okurken Güler Mocan, sınıf arkadaşı Güler Mocan'la e, birbirlerini sevdiler ve evlilik gerçekleştirdiler. bin dokuz yüz altmış beş altmış sekiz yılları arasında Güler Mocan'la evliydi ama yürütemediler evliliği ve boşandı Cüneyt Arkın.
Şu resimdeki hanım mı?
Ee, burada yaşlılık fotoğrafı olduğu için bir şey söyleyemeyeceğim.
Yaşlı. Evet.
Ben daha genç halini biliyorum. Sonra e, bir de bebekleri oldu. Filiz, Filiz Canlı soyadı. Bugün Canlı soyadını kullanıyor. bin dokuz yüz altmış altı doğumlu. E, Filiz Canlı, e, Cüneyt Arkın Betül Hanım'dan dolayı bu çocuğuyla ilgilenemedi. Bu şekilde söylendi hep.
Neden?
Hep bu şekilde söylendi. O konuda yorum yapmak istemiyorum çok çünkü vefat etti, gitti adamcağızın evet. Arkasından onları konuşmak istemiyorum. Boğaziçi mezunu bir kızdır ve Amerika'da da yüksek lisans yapmıştır. Ve Türkiye'yi yurt dışında önemli bir şekilde temsil etti bu kızı Filiz Hanım. Çok kariyer sahibi, şirketlere danışmanlık yapıyor.
C E O'ymuş değil mi? Donanımlı.
C E O'luk da yaptı, danışmanlık yapıyor şirketlere. Yurt dışında da Brüksel'de de yaşadı ve orada Çok başarılı e, bir e, çocuk ve Cüneyt Arkın sorulduğu zaman benim kızım yok.
Allah Allah.
Benim kızım yok.
Aa.
E, İşte bu teferruatın için ölünün arkasından ben kendi şeyim gereği konuşmak istemiyorum.
Neden ama? Merak ettim.
Daha sonraki günlerde konuşuruz. Şimdi Cüneyt Arkın'la ilgili konuşulacak çok daha önemli şeyler var.
Çok merak ettim.
Cüneyt Arkın e, vasiyetini sormuştum Cüneyt Arkın'a. E, o konuda söylediklerini aktarmak benim bir görevim. E, ondan bunu öğrenen bir e, gazeteci olarak beni atımın yanına gömsünler dedi. Vasiyetim budur dedi. Beni atımın yanına gömün dedi Cüneyt Arkın. E, ve onun çok vefalı olduğunu, onu çok sevdiğini, onunla sinemada çok güzel işler yaptığını, o ne derse onu anladığını, surların üzerinde koşarken öbür sura atlayacağını bilip o surun altına gidip onu beklediğini, atladığı zaman hayatta kalmasını ona borçlu olduğunu, o nerede duracağını bilmezse ben gözü karaydım, üç metreden atlıyordum, altı metreden atlıyordum Bilal. O at gelip de orada durmasa, beni beklemese, üzerine düşmemi sağlamasa ben belki de belimi kırardım, kafamı patlatırdım. Beni atımın yanına gömsünler. Bunu söylemeye, açıklamaya çekindim. Yanlış anlaşılmaktan çekindim. Anamın, babamın, babamın yanına gömsünler dedim ama beni atının yanı, yanına gömsünler Bilal demişti ısrarla. Ee, bundan günler önce de Fatma Girik'i kaybettiğimizde, kısa bir süre önce Fatma Girik'i kaybettiğimizde e, bir televizyon kanalına bağlandı ve gözyaşları içinde Cüneyt Arkın, bekle Fatma'm geliyorum dedi.
Evet.
Bekle kavuşacağız dedi. Bu da çok dokunaklı, çok içler acısı bir durumdu.
Ay.
Cüneyt Arkın.
Konuşulacak, anlatılacak, sizlere aktaracağım benim çok şey var ama başka konularımız da var.
Cüneyt Arkın'la da en e, sevilen aktris hep Fatma Girik'ti değil mi?
Evet.
Yani en çok özdeşleşen, e, Fatma Girik öldüğünde de yine e, Türkiye yasa boğulmuştu.
Onunla. Evet. Evet.
Cüneyt Arkın da öyle. Çok önemli bir değerimiz. Çok
Çok,
Ya işte gelip geçici dünya.
muhteşem filmleri olan, e, karakteriyle sevilen, e, sohbeti, muhabbetiyle hala her şeyde, yani bu yaşında hala katılmaya çalıştı.
çok.
Genç nesille de bir araya, bir arada olmaya gayret etti. E, her yerdeydi, her yerdeydi.
Panellere katıldı. Evet.
E, oğlun da e, yine oyuncu yetiştirdi. O çok da benzer oğlu da. Allah rahmet eylesin. E, sevenler olarak hepimiz çok üzgünüz.
Amin.
Cüneyt, çok affedersin bitir, lütfen bitir.
Buyurun Bilal Özcan.
Ee, bana Cüneyt demeyin, bana Fahrettin deyin diyordu yakınlarına. Betül Hanım da Fahrettin diye çağırırdı onun evin içinde. Gerçek olan Fahrettin, Cüneyt yalan olan demişti. İsmi Fahrettin Cürekli Batur. Çocukluğum, köyde altında uyuduğum zerdali ağacı, kırmızı gelincikler, köpeklerim, kedilerim, sıpam, arkadaşlarım, gençliğim, bütün hatıralarım Fahrettin ismimde. Ha, sıpam demişken binmezdim ona, binmezdim, binmek istemezdim sıpaya.
Hmm.
Eşeğe binerdim, eşeğe binerdim Bilal demişti. Böyle de, böyle de yufka yürekliydi.
Bu arada tekrar söyleyelim. E, Cüneyt Arkın'ın vasiyeti sevgili Bilal Özcan az önce açıkladı. Beni atımın yanına gömün demiş. Cüneyt Arkın vasiyetinde beni atımla beraber gömün demiş.
Çok ilginç değil mi? Bak vefa ne kadar önemli.
Siz konuşup söylerken bile sesim titriyor.
Değil mi?
Çok, çok,
Vefa. Yani atının ona yapmış olduğu vefa ve dönüyor. Bunca yaşanmışlık, bunca e, yılların Cüneyt Arkın'ı kimlerle ne arkadaşlık, dostluklar yapmış ama diyor ki beni atımın yanına gömün.
Beni atımın yanına gömün.
Bu çok anlamlı bir şey biliyor musunuz arkadaşlar?
çok.
Ya şunu da söyleyeyim, bana bir de şunu söylemişti. Hayatınızı iddia, idame ettirecek kadar e, durumunuz var mı, paranız var mı diye sormuştum kendisine. Biz paranın da şöhretin de kıymetini bilemedik. Bir dükkan bir şey yapmadık. Çok uzun yaşarsam sefalet içinde kalabilirim. Bunu bana söylediği zaman e, Laf Aramızda diye bir programım vardı. Benim ünlüleri konuk aldığım, birebir e, konuştuğum, onun hayatına dair sorular sorup hayatıyla ilgili bilinmeyen ya da ilginç olan şeylerin detayını almaya çalışıyordum. E, sefalet içinde kalabilirim, ölebilirim. Ya çalışacaksın ya bir yerden para gelecek. Yalnız benim babamdan kalma bir huyum vardır. Üç kuruş kazanırsan bir kuruşunu biriktireceksin derdi babam. Onu biriktirdim ama bir yatırım yapmadık. Akıllılık yapmadık. O da tükenek, tükenip gidecek. Levent'te oturduğum bu eve güveniyordum. Levent'te İstanbul'un ilk e, semtlerinden genişledikten sonra Levent'te güzel bir villası vardı. Hala o villa duruyor orada. Bu villaya güveniyordum. Bunu satarım, bunun parasıyla e, Betül'le başımızı sokacak bir yer alırım diye düşünüyordum ama sonra öğrendik ki burası sit alanına girmiş, site girmiş. Satsam şu andaki düşündüğümüz rakamın beşte birini anca alabiliyoruz. Onunla ne olur ki? Ne olur ki?
Hmm.
Param tükenmeden gideyim be Bilal. Param tükenmeden gideyim.
Kıyamam ya. Kıyamam.
Maalesef.
Peki tekrar Allah rahmet eylesin.
Demek ki e, öyle bir yaşam e, gayesi de yani bir şeyi varmış demek ki yaşamla ilgili, yaşamıyla ilgili
Evet.
Bu,
Kaygıları varmış.
kaygıları varmış.
bu aynı zamanda Pınar, bu aynı zamanda Didem, e, sinemanın, Türk sinemasının içler acısı durumu, içler acısı durumu. Düşünün, dev bir aktör dört yüz filmde oynamış. dört yüz filmde oynamış ve e,
Canı pahasına bir de.
dört yüz film.
evet dört yüz filmde oynamış, elli tanesini kendi çekmiş, işte senaryolarını bir kısmını o yazmış. E, böyle dev bir aktörden bahsediyoruz ve e, param bitecek diyor. Param bitebilir diyor, bitmeden diyor gidim.
Ama eski paralar kazanılmıyordu ki işte. Yani eskiden şimdiki paralar kazanılmıyordu değil mi?
Tabii, tabii
Yani
Eski
onu da
eskiden
aktörler kazanmıyor muydu?
söylemişti. Onu da söylemişti.
yok bu kadar
Ama daha fazla film çekiyorlardı.
ama bu paralar yoktu yani. Hepsinin söylediği şeyler o. Yani e, şimdiki nesil çok şanslı bu konuda. E, eski sinema artistleri bu kadar para kazanmıyordu ki. Yani anca hayatını e, idame ettirecek şekilde. E,
Vallahi şu anki Bize önümüze star diye getirenler Yeşilçam'ın dörtte biri bile olamazlar, tırnağı bile olamazlar da rekor ücretler alıyorlar bölüm başına.
Yani. Rekor ücret yani.
Düşününce çok adaletsiz geliyor değil mi?
E işte o zamanında koşulları öyleydi.
Çektikleri filmlerin zorluklarını düşünecek olursak ve o, o zamanki şartları, şimdiki o dijital imkanlar da yok.
Zor öyleydi. Tabii.
Ve en zor, en meşakkatli filmlerde oynayan isimlerden biridir Cüneyt Arkın.
E tabii rahmetli işte Cüneyt Arkın.
Kara Murat serilerinde değil mi?
E tabii yarım yarım insan oldu.
Evet.
Yani e, elli altmış yaşından sonrasını ağrılarla geçirdi. E, tabii canım, yani anlasana artık yani ne kadar zor şartlarda.
Kırılmadı kemiği kalmamış adamın çekimlerde. Sinema aşkı için bir de.
Tabii canım. Çok zor şartlarda çalışıyordu eski sanatçılar.
Atının adı Hasret. Atının adı Hasret. Benim atım çok sıkıntı çekti. Bahçeköy'de bir adama verdim bakması için. Güzel bir ahır yaptırdım ona orada. Ona havuç gidiyordu her gün. Kuru üzüm gidiyordu her gün. Güzel yiyecekler gidiyordu Hasretime. Bir baktım at bakıcısı büyüyor. Benim at küçülüyor. Ata ne gönderdiysem meğer bakıcı yiyormuş. Ne fena insanlar var değil mi?
Ay vallahi ya, ne merhametsiz insanlar var ya.
Ne fena insanlar var.
Hiç korkuları da yok Allah'tan.
Beni Beni atımın yanına gömün dedi Cüneyt Arkın. Çünkü yaptığı işte, şöhretinde ne kadar büyük desteği olduğunu ve karşılıksız yapıyormuş tabii ki hayvan doğal olarak. Bu, bunu bildiği için, atını çok sevdiği için bu vasiyetini inşallah yerine getirirler.
Tabii canım.
Yani ne, mu ne mutlu size.
Dünyaca da örnek olur. Bütün dünya Cüneyt Arkın'ı tanır biliyor musun? Bu, bu vasiyet yerine getirilirse
Onu söyleyecektim. E, o kadar şanslıymışsın ki Bilal Özcan. Tanışma fırsatına sahip olup sohbet edebilip bir de röportaj gerçekleştirebilmişsiniz.
Tabii.
Gerçekten bu insanlar çok özel insanlar ve hani tek tek vefat haberi aldığımızda böyle içimize öküz oturuyor. Bir, bir parçamız gidiyor sanki değil mi? Çünkü onların filmleriyle büyüdük.
Tabii canım.
Sanki onlar hep sonsuz, hep bizimle gibi oldukları için insan gerçekten zaten ölümü hiçbir sevdiğine konduramaz ama hayran olduğu isimlere olunca ben şu an anons yaparken bile sesim titriyor.
Evet.
Çünkü gerçekten çok sevdiğim bir aktördü.
şu
Çok.
Şu anda doğal olarak Twitter'da, sosyal medyada zirvede Cüneyt Arkın ve Fatma Girik de ona eşlik ediyor Twitter'da zirvede. Fatma Girik'le ikisi anılıyor şu anda sosyal medyada. Dua edelim, Allah rahmet eylesin hepsine.
Ne demişti Fatma Girik'in ölümünde katıldığı yayında?
Geleceğim Fatma, yanına geliyorum, ben de geliyorum Fatma demişti. Ben de gözyaşları içinde ağlayarak söylemişti bunu.
Ya. Ya.
Ben de geliyorum Fatma.
Ya.
Bekle beni Fatma'm, geliyorum. Sen ne iyi insandın Fatma. Ve bunları ağlayarak söylüyordu.
Ya.
Ağlayarak söylüyordu.
Çok samimi bir insandı. Gerçekten Cüneyt Arkın. E, Cüneyt Arkın sadece aktör değildi ki. Cüneyt Arkın aynı zamanda çok başarılı bir ressamdır dostlar. Cüneyt Arkın web sitesine girin bakın, Cüneyt Arkın'ı daha iyi tanırsınız. Çok başarılı bir şairdir. Ben ressamım, asıl işim resim yapmak diyenden daha iyi resim yapar Cüneyt Arkın. Yapmıştır da, örnekleri var web sitesinde.
Çok vatansever, e, tarih bilinci gelişmiş bir oyuncuydu aynı zamanda.
Çok, çok, çok vatansever, evet. Bunu web sitesinde de görebilirsiniz. Vatan sevgisiyle ilgili yazdıklarını, paylaşımlarını.
Adeta bir savaşçı gibiydi filmlerinde. Yani oynamıyor, yaşıyordu. Ben izlerken gerçekten onu hani hayatın geçmiş bir döneminde Kara Murat olmuş olabileceğini düşünüyordum. <laughs> Yani hiç rol yapıyor gibi değildi. Replikleri, dövüş sahnelerindeki performansları her dönemin yıldızıydı.
Yani bir de o zamanki tekniğe ve o zamanki çağa göre inanılmaz güzel filmlerdi yani.
Ee, şey, nereden öğrendiniz dedim bu yüksekten atlamayı, attan ata atlamayı, atın üzerinde ayağa kalkmayı filan. Bilal'cim dedi, tıp fakültesinde okurken ben oyuncu olmayı kafaya koymuştum dedi. Benim de izlediğim yabancı filmlerde gözlemlediğim e, hareketler vardı dedi. Bunu nasıl yapabilirim diye, nasıl öğrenebilirim diye düşünürken dedi, aklıma İtalyan, ünlü İtalyan sirki, sirki, bugün ismini söyleyebiliyorum çünkü yok o sirk artık. Medrano sirkler dünyada kaldırılıyor. Medrano sirki geldi. İstanbul'da olduğunu biliyordum. Gittim bir akşam okul çıkışı Medrano sirkine. Oranın sahibine kendimi tanıttım. Ee, ve aktör olduğumu, daha da gelişmek istediğimi, bu hareketleri onlardan öğrenebileceğimi düşündüm. Bana dedi, beni çalıştırdılar dedi. Onların çalışmalarına, antrenmanlarına katıldım.
Hmm.
Her gece giderek sirk bitiyor dedi saat yarımda birde. Ondan sonra beni çalıştırıyorlar dedi saatlerce.
Akrobasi.
Akrobasi, atlamak, ata binmek, atın üzerinde ayağa kalkmak, attan ata atlamak. altı ay kadar böyle sirke devam etmiş bunları öğrenmek için ve öğrendi de tabii son derece başarılı bir şekilde. Azim, çalışma arzusu, çalışma isteği. Yoksa işte öyle gidip spor salonlarına, spor salonlarına paylaşım yaparak, bilmem ne yaparak filan falan oyuncu olunmaz.
İşine saygı. Evet.
Oyunculukta ilerlenmez. Yani
E, bu arada e, Tamer Yiğit bilirsiniz değil mi? O da hastaymış.
evet.
Ona da acil şifalar diliyoruz. Şimdi mesaj geldi. Benim de çok sevdiğim bir aile büyüğümdür Tamer Yiğit.
Çok, çok değerli bir insan o da.
Evet, evet.
Çok değerli bir insan.
Ona da acil şifalar diliyoruz buradan.
Şimdi doktorlukla başlayan ve e, hayalinin peşinden koşan bir adam Cüneyt Arkın.
Evet.
Değil mi?
Tabii.
Yani ikisi o kadar uç şeyler ki hayalinin peşinden koşup böyle bir star oluyor.
Evet.
Yeteneğinin peşinden gidiyor.
Evet.
Ee, bize de unutulmaz filmler, eserler bıraktı.
O kadar
Tekrar Allah rahmet eylesin diyelim.
canım, Allah rahmet eylesin. O kadar iyi bir aktördü ki, o kadar işini iyi yapıyordu ki ünü yurt dışına taştı.
Evet.
Ee, Hollywood'dan teklif aldı. Hollywood'dan teklif aldı. Ee, kendisine James Bond'u oynaması teklif edildi. James Bond'un yapımcısı tarafından e, sıcak baktığını iletti karşı tarafa. Görüşmeler ilerlediği zaman Türk olduğu ortaya, yani Türk olduğunu kendisini söyledi karşı tarafa ve o yapımcı e, onu oynatmaktan vazgeçti. James Bond e, rolünü ona vermekten vazgeçti. Bunu Cüneyt Arkın bana kendisi bizzat söylemişti. E, neden Hollywood'a gitmediğini, gidemediğini. İranlılar davet etti. İran'da film çevirdi. Fahrettin Arkın ismini kullandılar afişlerinde. Avrupa'da oyna, oynadı filmleri. George Arkin ismiyle oynadı Avrupa'da. İtalya'da da Steve, Steve Arkin koydular ismini afişlerde ve filmdeki e, oyuncu olarak Steve Arkin olarak İtalyanlar kendisini tanıttı.
Yaşarken kıymeti bilinen bir aktör müydü sizce?
Ee, yok, zannetmiyorum. Bir yere kadar halkın, gerçek halkın e, sevgisi her zaman vardı Cüneyt Arkın'a kadar e, karşı ama e, sektörün sektörün maalesef vefasızlığı hem onun için hem diğerleri için, diğer dev oyuncular için söz konusu. Şimdi Türkan Şoray'la konuşun. İnşallah kendisini Ağustos'ta ziyaret etmeyi düşünüyorum. Kabul ederse Gündoğan'a gelecek. Orada ev kiralayacak Türkan Şoray. Kiraladı. Bir ay Gündoğan'a gelecek. Ee, Türkan Şoray'a sorun, Hülya Koçyiğit'e sorun, Edizun'a sorun. Aynı şeyi söyleyecektir. Vefasız, sektörün vefasızlığından. Ya Hollywood'da biliyoruz hepimiz seksen yaşında oyuncuya başrol veriyorlar. seksen beş yaşında oyuncuya başrol veriyorlar.
Orada yaş aldıkça kıymeti biliniyor her şeyin.
Türkiye'de hiçbir kıymetleri yok bu büyük değerlerin.
Kıymetleri yok. Evet.
Hiçbir kıymeti yok. Cüneyt Arkın elbette. Cüneyt Arkın, bunlar çok, bu senin sorduğun çok yazıldı sosyal medyada.
Hı hı.
Ve yapımcılara da sordular bunu bazı meslektaşlarım. Onlar Cüneyt Arkın'a rol verdiler son zamanlarında. O
Diriliş'te galiba, değil mi? Kısa bir rolü vardı.
şeyden sonra, hayata yeniden tutunduktan sonra, o Silivri'deki yoğun bakım sürecinden sonra ona bir el uzattılar. Ama devlet de el uzattı Cüneyt Arkın'a. Devlet
T R T'deydi
Şeyde
büyükleri de
zaten tabii.
e, burada oynamış.
devlet büyükleri de el uzattı. Evet, ondan sonra bir, ama yani işte genelde maalesef çınarlarımıza, Yeşilçam'ın değerlerine maalesef bir vefasızlık var sektör tarafından.
Yani bu bence bizim ülkemizde biraz böyle ya. Mesela Hollywood'da böyle değil. Yani çünkü tecrübe aslında o kadar kıymetli bir şey ki. Bizde de e, bu da tabii ki yaşanmışlıklarla alakalı bir şey. Yani bir insan ne kadar çok yaş alırsa aslında hani böyle hamdım, piştim, oldum vardır ya, Mevlana'nın da sözüdür.
Evet.
Aslında işte o e, olduğumda esas kıymet bilinmesi lazım. Çünkü e, ama maalesef bizim ülkede e, sanatçılar belli bir yaş aldıktan sonra aa tamam sen yaşlandın artık kenarına çekil, hiçbir kıymetin yok, değerin yok gibi e, davranışlar ve algı oluş, oluşmuş diyeyim.
Evet.
İnşallah bu da düzelir. E, çünkü e, ins- e, gerçek sanatçılar E, dediğim gibi e, hayattayken kıymeti bilinmesi, aynen öyle, aynen öyle.
Hayattayken kıymeti bilinmesi gerekiyor değil mi? Baş tacı edilmeleri gerekiyor.
Tam tam şeyden, e, röportajdan, kendisiyle yaptığım televizyon programından e, aktardığım şekilde, yazıya döktüğüm şekilde Cüneyt Arkın'ın vasiyet konusunda söylediklerini tekrar okumak istiyorum. E, Allah size uzun ömür versin Cüneyt Bey. Vasiyetiniz var mı? Bir ara aklımdan geçmedi değil. Atımın, hasretimin yanına mı götürün gömün beni diye. Ama sonra çok yanlış anlaşılır diye korktum. Beni annemin babamın yanına gömün oldum. Ama ama götürsünler atımın yanına gömsünler beni. Atımın yanına gömülmek istiyorum. Aynen böyle söylemiş.
Peki, kısa bir reklam aramız var, ardından devam edeceğiz.
Evet.